Merhabalar sevgili Koç burcu, umarım iyisinizdir. Güneşi, ayı ya da yükselen burcu Koç olan değerli dostum, değerli arkadaşım, her hafta olduğu gibi yine sizlerin huzurunuzdayım, karşınızdayım değerli dostlar. yirmi iki Aralık için ben bu videoyu çekiyorum ve şu anki enerjilerle yorumlayacağım. Şu an kanalıma gelen, ilk kez gelen belki de değerli dostum için, beğenen, kanalıma abone olan, hype'leyen değerli dostum için niyetlidir. Yorum yaparsanız da keşfete düşme şansını elde edeceğim değerli dostlarım. Destekleriniz için, maddi ve manevi destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Dileğinizin, isteğinizin en kısa süre içerisinde gerçekleşmesi temennisiyle ben fincanı sizin için kapattım ve siz değerli dostum için çevireceğim. Dileğin gerçekleşiyor sevgili Koç burcu. Dileğin oluyor. Evet, sizler de görün lütfen falınızı sevgili Koç, değerli Koç burcu. Gözyaşlarım var ama merak etme, siliyorsun. Silmeye başlamışsın gözyaşlarını. Seni üzenler üzülüyorlar. Artık seni kimse üzemeyecek sevgili Koç burcu. Böyle bir ayrılık yaşanmış. Bu bir evden mi çıkarıldınız, işten mi ayrılmak zorunda, bir yerden çıkarılmışsınız, bir alandan ayrılmak zorunda kalmışsınız zorunlu nedenlerden dolayı. Geri dönme gerçekleşebilir. Yani eğer bu bir işse e, bu iş yerinden size bir geri dönüş var sevgili Koç burcu. Belki hukuki haklarınızı arıyorsunuz. Belki bir iş mahkemesini kazanıyorsunuz. Ya da belki ev sahibiyle e, bir sorun yaşadınız. Ev sahibiniz pişman olmuş, tekrar size e, yeniden ulaşmaya çalışacak ya da e, mahkeme kararıyla e, evinizde tekrar geri dönüş ya da oturduğunuz evde kalma şansını elde ediyorsunuz. Yani haklısınız. Bir geri dönüş var. Çok yol kat etmişsin bu zamana kadar. Yeni bir maceraya da atılma zamanı artık gelmiş. Çünkü bu yolları kat ederken de çok şey öğrenmişsin sevgili Koç burcu. Bu öğrendiklerin de aslında yeni bir hedefe belirleme şansını da sana sunuyor. Bir kişiyle böyle inatlaşabilirsin. Ee, çok baskıcı bir kişi hayatınızda size baskı uygulayan, sınırlar koyan, sürekli böyle eleştiren bir kişi. Aileden biri, çalışıyorsanız patronunuz olabilir, sosyal çevrenizden birisi olabilir, bir yakınınız olabilir ama Bu insan artık sizin hayatınızın içerisinde olmuyor. Aynı yerdeyseniz bu kişi gidiyor artık. Belki aynı mahalledesiniz, aynı evdeyseniz artık bu evden ayrılma kararı alıyor. Belki sosyal çevreniz ise sosyal çevreniz, arkadaş çevrenizden gitme kararı alıyor. Çünkü zorunlu nedenleri var bu beyefendinin ya da hanımefendinin. Ee, zaten sonrasında da pişman oluyor bu kişi. Merak etmeyin. Bir iş teklifi gelebilir size işsizseniz sevgili Koç burcu. Bu iş teklifini kabul etmeden önce bu teklifi getiren kişiyi lütfen araştırın. Çünkü gerçeğe yansıtmayan bir teklif, sözünde durmayan bir kişilik var karşınızda ve bu kişinin size yapmış olduğu teklif de çok abartılı. Hayal kırıklığı yaşamamak için yani bu kişiyle anlaşmayın ya da söz vermeyin. Çünkü zaten bu kişi verdiği sözü de tutmayan bir insan. Yanılmamak için sınır koyarsanız bu insana önünüz de açılacak, merak etmeyin iş arıyorsanız. Ama bu insana güvenir ve yola çıkarsanız da bu insan sizi yarı yolda bırakabilir. Bir sınav mı, sınava mı gireceksin, bir eğitim mi alacaksın? Bu sınavda bir başarı var senin için artık. Çok başarısız olacağını mı düşünüyorsun? Biraz ümitsiz misin bu konuda? Ya da kariyer sınavı ya da eğitim sınavı, neyse gireceğiniz sınav ya da sınav sonucu bekliyorsanız bir başarı kazanma şansınız yüksek. Güzel bir haber alıyorsunuz çünkü bununla ilgili. Evliliğinle ilgili bir belirsizlik yaşıyor gibisin sevgili Koç burcu. Ya eşine güvenmiyorsun ya eşinin ailesine güvenmiyorsun. Yani evliliğinde ya da kendi ailen de olabilir tabii ki. Bir belirsizlik içerisinde. Bu evliliği devam ettirmeli miyim? Devam ettirmemeliyim. Aldatıcı bir mesaj alıyorsun bu hafta. Bu mesajda yazanlar, e, bakın bu sahte bir kişilik. Bakın tırnak çıkmış. Yani sahte bir e, mesaj. İçeriği de yalan bu kişi. Gönderen kişi de yalancı bir insan. Evliliğinizi riske atmayın. Belirsizlik dağılacak. E, şu an eşinizle ilgili bir şüphe duyuyorsanız ya da evliliğinizi ne kadar sürdürme konusunda bir belirsizlik yaşıyorsanız biraz bekleyin. Zaten eşiniz size gerekli açıklamaları yapacak ama bir ayrılık e, gerçekleşirse o mesaj yüzünden çok pişmanlık duyabilirsiniz. Ve bu yapılan hatanın da telafisi olmayabilir sevgili Koç burcu.
Böyle bir yurt dışı hayalin mi var? Bir yurt dışına gitmek, gezmek, görmek ya da okumak, belki çalışmak, belki de evlenerek gitmeyi düşünüyorsun. Şu an böyle bir düşüncen varsa rüyadan gerçeğe dönüşebilir sevgili Koç burcu. Böyle bir rüyan gerçekleşebilir. Çünkü uzun yolunuz artık açılıyor sevgili Koç burcu. Uzak bir yere gitme düşüncesi içindeyseniz eğer artık bu uzun yola çıkma şansını bu hafta elde ediyorsunuz. Belki de bir onay bekliyorsunuz. Resmi bir onay da olabilir. Bu onayı artık alıyorsunuz. Belki ailenizden onay alamadınız ya da resmi bir kurumdan belki onay bekliyorsunuz. Bu onay artık gerçekleşiyor. Yeni bir görev ve yeni bir sorumluluk veriliyor size. Evinizde, işinizde, öğrenciyseniz okul hayatınızda ya da arkadaş çevreniz varsa çevreniz tarafından size yeni bir görev veriliyor. Yeni bir sorumluluk veriliyor ve bu sorumluluğun altından da kalkacaksınız. Tabii biraz yoğun bir hafta sizin için sevgili Koç burcu ama bu yoğunluğu aşacaksınız inşallah. Sizi taşıyamayan bir insan var burada, ilerletmeyen. Sürekli böyle gözü var. Sizin yaptıklarınızda kıskançlık var. Ve bu kişi sizin ilerlemelerinizi zaman zaman durdurmuş gibi. Hep yanınızda bu insan. Ama o insan artık bu kişiye hayır diyeceksin sevgili Koç burcu. Belki çok sevdiğiniz bir dostunuz ya da bir arkadaşınız ama yanlışları çok birikmiş bu insanın. Artık onu çevrenizde istemeyeceksiniz. Kalbinizde böyle bir hafiflik olacak bu hafta. O kadar hafif hissedeceksiniz, o kadar iyi hissedeceksiniz ki bir yükü artık bıraktığınızın farkına varacaksınız. Adım adım aslında hayallerini inşa ediyorsun. Sen şu an belki farkında değilsin ama ne için mücadele veriyorsan adım adım ilerliyorsun, merak etme. Böyle hak hukuk meseleleri varsa hakkınızı yedirmeyeceksiniz. Sevgili Koç burcu, merak etmeyin. Böyle enerjinizi çok fazla harcadığınız birileri var burada. Çok fedakarlık yapıyorsunuz bu insanlar için. Yani o kadar e, üzerinde durmuşsunuz ki bu kişilere iyilik mi yapıyorsunuz, onların işlerini mi alıyorsunuz, görevlerini mi alıyorsunuz, yüklenmişsiniz. Ama artık az önce de söylediğim gibi kalbiniz hafifliyor. Boşa olduğunun farkına varacaksınız. Bu kişilerin aslında sorumluluklarını kendilerinin yapmasını isteyeceksiniz. Ve enerjinizi kendinize saklıyorsunuz artık. Bakın kelebek de çıkmış burada. Özgürsün sevgili Koç burcu. Özgürlük mü istiyorsun? Ben buyum diyorsun aslında bu hafta. Konuşulmayan bir konu var. Kimlerle konuşmayı düşünüyorsanız konuşuldukça aslında her şey açığa çıkacak. Cesurca konuşacaksın. Özellikle bu eşinizin ailesiyle mi ilgili bir mesele ya da ailenizle ilgili bir mesele ise bu hafta artık ben buyum diyorsun ailelere ya da ailenize. Her şey açığa kavuşsun istiyorsun. Gizli saklı hiçbir şey kalsın istemiyorsun. Lafı dolandırmadan aslında konuşacaksın. Eğer e, yalnızsanız sevgili Koç burcu, biri var ama burada. Bu kişiyle böyle bir e, sosyal medyada ya da internet üzerinden tanışacaksınız bu hafta. Ve o kadar uzun süreli, uzun soluklu olacak ki ilk başta güvenemeyeceksiniz. Ama sonrasında güveninizi kazanıyor bu hanımefendi ya da beyefendi. Yani evlilik var bu iki kişi arasında. Ciddi bir beraberlik oluyor. Bir yatırım yapmayı mı düşünüyorsun? Korkularım var ama bu yatırımla ilgili riske mi giriyorum, almalı mıyım ya da satmalı mıyım? Doğru mu hareket ediyorum gibi böyle bir korkular yaşıyorsanız paranızla ilgili ya da mal varlığınızla, birikimlerinizle ilgili. Bu kişi böyle uluslararası bir firma ya da yurt dışıyla alakalı ya da bir ayağı yurt dışında bu kişinin. Bu kişiden bir akıl mı alacaksınız, destek ya da tavsiye alabilirsiniz ya da çok gezen birisi de olabilir. Çok akıllıca bir yatırım yapmanıza neden olabilir bu insan. Evladınız ya da torununuz da var mı sevgili Koç burcu? Evladınız ya da torununuzun yurt dışına ilgili bir planı varsa, yabancı bir ülkeye gitme, seyahat etme ya da başka bir amacı varsa bu gerçekleşebilir. Böyle bir adım attıysa, böyle bir başvurusu varsa.
Eğer borçlarınız varsa sevgili Koç burcu, bakın burada yığınlar oluşmuş. Çok fazla borçlandıysanız, çok fazla harcama yaptıysanız eğer, dışarıdan birileri size destek verecek. Aileden birisi değil bu. Bir yakın, bir dost, bir arkadaş. Uzun süredir tanıdığınız kişiler. Kariyerinde yükselmeyi çok istiyorsun sevgili Koç burcu. Ve bu isteğin bu hafta gerçekleşebilir. Hasta olan bir kişi var burada. Hasta olan kişi de bir konuşma geçecek. Birileriyle konuşacaksınız. Bu hasta olan kişi hakkında bir yardım isteyeceksiniz. Böyle bir talepte bulunduysanız bu talep gerçekleşiyor. Bir iyileşme söz konusu bu hasta olan bireyle ilgili. Bir de resmi bir yerden bir para. Sevgili Koç burcu, bir maaş bağlanabilir ya da alacağınız varsa devletten bu hafta alabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz varsa da bu ilişkide bir küslük varsa, bir ayrılık varsa bu barışma ve evlilik teklifiyle, bakın bir alyans var, evlilik teklifiyle, evlilikle sonuçlanabilir. Bir ayrılık yaşanmış gibi. İki kişi arka arkaya dönmüş, sırt sırta. Yani küslük varsa, bir yani bir dava konusu varsa aslında bu iki kişi arasında, belki de mahkemeye verdiniz, mahkemeden vazgeçme, cayma. Yani biriniz artık mahkemeden cayacaksınız, evliliği bitirmek istemeyeceksiniz. Tekrar bir araya geliyor bu insan. Ya da eğer birliktelik varsa, evlilik yoksa da bir evlilikle taçlanabilir. Yani ayrılık olmuş çünkü. Bir taraf evliliği istemiş, bir taraf istememiş gibi. Evliliği istemeyen kişi pişman. Tekrar evlilik düşüncesi kafasında var. Bir yarışmaya mı katıldınız? Bir yarışmadan sonuç mu bekliyorsunuz? Ya da çağrılmayı mı bekliyorsunuz? Çok göz önünde olacaksınız. Buradan çok güzel bir haber var ve sonucunda da bu yarışmayı siz kazanıyor gibisiniz sevgili Koç burcu. Bir spor e, olabilir, sporla ilgili olabilir, bir yarışma olabilir. Ama göz önünde olacaksınız. Çok kalabalığın içerisinde oluyorsunuz sevgili Koç burcu. Teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için.
Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın değerli dostlarım. Hype'lemeyi unutmayın. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim buradan da beni takip edersiniz. Çok mutlu edersiniz efendim. Evet, sizin için de bir açılım gerçekleştirelim. Niyetinize odaklanın şu an, gözlerinizi kapatın. Hiçbir şey düşünmeyin. Evet, şu anki enerjilerle sizin için gelsin efendim. Bu açılım sadece Koç burcuna özel bir açılım efendim. Yorulmuş olduğunu görüyorum sevgili Koç burcu, bu niyetinle ilgili özellikle. Ama vazgeçmemişsin. Sen zaten vazgeçecek bir ruha sahip değilsin. Sınırların zorlanmış. Defalarca ayağa kalkmışsın. Son bir kez böyle dayanayım ama artık kendimi korumam lazım dediğin noktadasın. Çok da tecrübe edinmişsin. Artık iki yol var, iki ihtimal var önünde. Geçmişin yükü artık arkanda. Daha büyük bir pencereden bakıyorsun artık hayatına. Yeni bir yön seçiyorsun. Ama kontrol sende. Artık sadece bilinçli seçim yapmak istiyorsun. En önemlisi de doğru karar vermek istiyorsun. Yanılmak istemiyorsun. Geçmişte bazı seçim yanlışları olmuş sizin için. Artık acele karar vermiyorsun. Acele etmiyorsun. Sabırla aslında seçeceksin bu seçimini. Orta yolu bulacaksınız. Ve bir ilahi bir zamanlama çalışıyor senin için sevgili Koç burcu. Her şey yerine oturuyor hayatında. Yorgunsun ama güçlüsün. Anahtar elinde. Sabırlısın, ölçülüsün, dengedesin. Niyetin kabul oluyor. Ama zorlayarak değil, akışta doğru zamanda hareket ederek aslında gerçekleşiyor sevgili Koç burcu. Evet, aslında kartların size mesajı vazgeçmedin. Peki şimdi hangi yolu seçiyorsun? Teşekkür ediyorum efendim. Dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için efendim sağ olun, var olun. Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, her hafta ben burada olacağım. Sizleri de bekliyor olacağım efendim. Sevdiklerinizle paylaşın videolarımı. Daha çok görünür olayım bu platformda. Daha çok kişinin ruhuna dokunalım. Sizlerin destekleri sayesinde dilerseniz katıl üyesi olarak ya da süper teşekkür olarak destek olabilirsiniz ya da danışmanlık alabilirsiniz benden. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Herkesi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Enerjinize sahip çıkın değerli dostlarım. Hoşça kalın.